Eğitim uçaklarında ezeli iki rakip. Yerli üretim olan HÜRJET jet eğitim uçağı tek motorlu tandem ve modern aviyonik suite sahip kokpiti ile üstün performans özelliklerini kullanarak kritik rol oynamak üzere tasarlanmıştır. Hürjet'in silahlı varyantı geniş görev yelpazesi ve üstün faydalı yük kapasitesiyle muharebe alanlarında önemli bir güç unsurudur. HÜRJET projesi jet tekamül eğitimi kapsamında kullanılan T otuz sekiz uçaklarıyla akrotim gösterilerinde kullanılan F beş uçaklarının yerine Türk Hava Kuvvetleri envanterinde dahil olmak üzere başlatılmıştır. Hürjet'in bu özelliklerinin yanı sıra hizmet süresi yirmi yılı aşkın jet eğitim uçaklarının yerine kullanılması, sayısı hızla artan beşinci nesil uçaklar ve güncellenen konfigürasyonlarına hitap edecek jet eğitim uçağı olarak kullanılması da hedeflenmiştir. TUSAŞ eğitim uçağı sistem üretimi ve tasarımında sahip olduğu maliyet, etkin bilgi ve tecrübeyi kullanarak pazarda ortaya çıkan potansiyele yönelik HÜRJET programını başlatmıştır. Pazarda ise Hürjet'e bir başka eğitim uçağı rakip konumda bulunuyor. Amerikan-İsveç ortak üretimi olan T yedi Red Hawk, Boeing tarafından İsveçli Saab firmasıyla birlikte üretilen bir Amerikan-İsveç ses altı gelişmiş jet eğitim uçağı olan Red Hawk, Eylül iki bin on sekizde Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri tarafından gelişmiş jet eğitim uçağı olan T otuz sekiz Talon'un yerini almak üzere seçilmiştir. Boeing T yedi programı için rekabet etmek üzere İsveçli havacılık şirketi Saab'la işbirliği yaptı. on üç Eylül iki bin on altıda ekip çift kuyruklu, tandem oturmalı ve geri çekilebilir üç tekerlekli bisiklet iniş takımına sahip General Electric F dört yüz dört art yanmalı turbofan motorla çalışan tek motorlu gelişmiş jet eğitim uçağı Boeing T X'in prototiplerini tanıttı. İlk T X uçağı yirmi Aralık iki bin on altıda uçtu. Boeing Saab ekibi Hava Kuvvetleri'nin Aralık iki bin on altıda T yedi programını ihalelere açmasının ardından başvurularını sundu. Eylül iki bin on sekizde Hava Kuvvetleri yetkilileri Boeing'in tasarımının üç yüz elli bir uçak, kırk altı simülatör, bakım eğitimi ve desteği satın alacak olan dokuz nokta iki milyar Amerikan dolarına varan bir program kapsamında yeni gelişmiş jet eğitim uçağı olacağını duyurdu. Bu sözleşmede toplamda dört yüz yetmiş beş uçağa kadar opsiyon bulunmaktadır. HÜRJET ve Red Hawk pazarda karşı karşıya gelen iki eğitim uçağı olarak ön plana çıkıyor. Peki TUSAŞ ve Boeing'i karşı karşıya getiren bu rekabette kim önde? Başlıca özellikler incelendiğinde HÜRJET ses hızının bir virgül dört katı maksimum hıza ulaşabilirken Red Hawk'ta bu oran sıfır nokta doksan yedi Mach. Hız konusunda rakibini geride bırakan Hürjet'in menzili iki bin iki yüz yirmi iki kilometre, dönüş oranı ise on bir bin sekiz yüz seksen yedi metre bölü dakika. Aynı klasmanda Red Hawk'ın menzili bin sekiz yüz kırk kilometre, dönüş oranı ise on bin iki yüz on bir metre bölü dakika. HÜRJET ve Red Hawk'ın tek motorlu olmasına rağmen Hürjet'in özellikle hız konusunda rakibini geride bırakmasının sebebi T A İ'nin HÜRJET için V max hızını verirken Boeing'in T yedi için maksimum cruise speed vermesi olarak gösteriliyor.